Bilginin Merkezi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayşenur. Bu videoda size bugün devlet hastanesinde hangi işlemler ücretli, hangi işlemler ücretsiz, diş çekildikten sonra neler yapılması gerekir ya da neler yapılmaması gerekir konusunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi ilk konumuza başlayalım. Devlet hastanesinde hangi işlemler ücretlidir? Köprü yaptırmak ücretlidir. İmplant yaptırmak ücretlidir. Yeni bir diş yaptırmak ücretlidir. Diş teli taktırmak ücretlidir. Peki hangi işlemler ücretsizdir? Kanal tedavisi yaptırmak ücretsizdir. Diş taşı temizletmek ücretsizdir. Dolgu yaptırmak ücretsizdir. Diş çektirmek ücretsizdir. Peki diş çekildikten sonra neler yapılması gerekir ya da neler yapılmaması gerekir konusunda ise diş çekildikten sonra ilk 3 saat bir şey yenmemesi gerekir. Bazı durumlara göre değişebiliyor. 1 saat, 2 saat de olabiliyor. İlk 24 saat oraya hiçbir şekilde ellememek gerekiyor. Yani fırçalamamak gerekiyor. Fırçalanırsa da yumuşak bir fırçayla fırçalanması gerekiyor. Baharatlı ürünler kesinlikle yenmemesi gerekiyor. Bu ilk 24 saat oluyor ama bazen 48 saate kadar da çıkabiliyor. Ağız gargara yapılmaması gerekiyor. Tükürülmemesi gerekiyor. Orada biriken kanı aslında tükürükle birlikte yutulması gerekiyor. Pipetle hiçbir şey içilmemesi gerekiyor. Ne sıcak ne soğuk bir şeyler tüketilmemesi gerekiyor. İlk 24 saat çok önemli. Elle hiçbir şekilde orası kurcalanmaması gerekiyor. Dikiş varsa ellenmemesi gerekiyor. Hatta dikiş atıldığında bazen kendi kendine eriyen dikişler oluyor. Bazen doktorun alınması gereken dikişler oluyor. 7 gün sonra doktor o dikişleri alıyor. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilginin Merkezi YouTube kanalını takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.